Sağ dolu tamam, o sağ tepe var ya, hangar üstü. Oy. Lan nasıl vuramadım onu?
Ben
Motorla.
Abi ya.
Bir ezdim.
Çok iyisin abi.
Tam bir baygın.
Şurada bak.
Tam çıktım, sadece
Watch out!
Sonuncusu olması lazım.
oynarsınız. İki kişi var.
Watch out!
Ağaç arkası. Biz iki baygınız.
Acele etme, acele etme.
Berk abi arkadan vuracak onu.
Watch out!
Bomba da çekebilirsin abi. Cihan abi sen.
Abi bomba attım, gitme.
İki baygın şey.
Tamam.
Çok iyi.
Şunun
Bir baygın daha.
Watch out!
tam şunun arkasında.
Son adam.
Şunun arkasında.
Son adam.
Cihan abi. Çok iyisiniz be.
Abi harikasınız.
Öleceğini düşünmedim birader.
Alana gir alana. Geçti sen. O baygın.
Düştü, oynarsınız oraya.
Çok iyi. Çektim onu.
Bir tek adam El Pozo ile Pecado da öldü herhalde. Başka yok.
Yok yok. Dedik kanka.
Bomba attım oraya.
Beni alırsın.
Çok iyi bir bomba geldi.
Çok iyi.
Kill de geldi.
Çok iyi. Bitti bitti bitti.
Bitti. Oğlum ne bomba attım be? Önümüzde hiç işimiz yok, tamam. Bir kişi buraya baksa yeter. Biz arkaya bakalım.
Markını sallasana. Çok hızlı. Sağda.
Al beni.
<laughs>
<laughs> Oğlum!
Ama abi onu.
O bayıldı abi, sıkıntı yok.
Nasıl girdim? Haydi bismillah. Bakalım, heyecanlandım lan. Main kuralı yok. Kimse gözükmüyor.
Abi gelen yok gibi ama.
Ya main'imiz olduğunu biliyorlar ya, birazcık tırsmış olabilir mi?
<laughs> Bir tane buggy var da George Bull kısmında.
Al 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 onu al, rahat alırsın onu.
Location.
Şunu alıyorum abi.
Arka bizim batı evlere inenler var sol tarafa.
Gelen. Aa gelen var aynen buraya.
Watch out!
Uzak orası, oraya bulaşmayız hiç. Emre bir daha gidelim ya.
George Bull'u inan görmedim ben ya.
Yoktur.
Efe şuraya dikkat et.
George Bull'a geçeyim mi abi ben?
Var abi. Bayağı bir
Yoksa burayı mı lootlayayım?
Geç.
Beni al geçelim istiyorsan adam yoksa.
Aynen, adam yoksa geçin iki kişi.
Emre bir bak bakayım, yok değil mi adam?
Bak alanı kes şimdi, alanı kes.
Bakıyorum üstten gözükmüyor şu an.
Rozhok. Onasını satayım, militeri de atmazsın ya.
Hatta o. Ne be.
Al işte bizim ilk <laughs> oyunumuzun ilk şansı.
İlk maç
<laughs>
Ya birader arkadaşlar yeni takım arıyorum falan.
Abi peki tahliye?
Tahliye serbest mi?
Hiç öyle bir şey yazmadılarsa serbest ha.
O zaman tahliye çıkıyor mu acaba?
Tahliye serbesttir.
Tahliye.
Bu benim cebimde pala diye bir şey var abi. Bu ne? Sizde var mı?
Var, para alışveriş açık işte burada.
Pala var ya bu arada.
Yok yok, pala pala abi.
Yok yok. Pala mı?
Tam palayı otomatik veriyor artık.
M4 bulamazsak çekeriz.
Ana ABN'ler öldü ha.
Galiba.
Abi burada her gördüğümüz ABN olabilir.
Ona bakıyorum ben de.
<laughs> Arapların şöyle zaten. <laughs>
Ana DBS var.
Ya abi.
DBS mi oynasak ya? Oynayacağım ya.
Emre'yle yayından önce şey diyoruz. Emre şey diyor, DBS oynasın var ama da bilmiyorum diyor. Yakında işe yarıyor ama.
Bir şey diyeyim mi? Bu alan hem çok az vuruyor. Bak çok az vuruyor, hem de rahat geçeriz köprüden en son alan yiyip. Çünkü
Evet evet abi zaten ya.
I got supplies.
Loot atabiliriz, devam edebiliriz.
aynen. Çünkü bu alan ne kadar geç geliyorsa alan o kadar az vuruyordur. M4 var lan burada, dur. Buldum.
Hı hı. Abi şuraya doğru buggy çıktı.
Enemies ahead!
Adamlar şu tepede bu arada.
Bir de geldim oynuyorum abi.
Tutarlar ya.
Enemies ahead! Help!
Nasıl?
Geldim abi sana.
Sen Cihan abiye geçsene direkt hemen.
3 3 3 headshot attı adam bana.
Evet.
2 değildir yani. 4'ü de orada ama tepede yani. Bakıyor yok yok oynamıyor.
Oynuyor mu peki?
4'ü orada duruyor.
Yok yok, tepedeler hala.
Ha gördüm.
Oy.
Ay birinin de canı bir ya.
Gidelim mi çocuklar yavaştan? Şu marketten ihtiyacınız varsa alalım.
Watch out!
Stok yapabiliriz böyle sis bomba falan.
Arabaya stok yapabiliriz abi. Evet abi.
Aynen.
Evet abi.
Oğlum bu araba ne sende Star?
Tamam.
Tesla abi.
Nasıl Tesla?
Mavi Tesla aldım.
Hop, gitti biliyor musun?
Lan bırak. Nasıl mavi Tesla?
Bildim mavi.
Al, arabada bir tane daha var.
Nasıl mavi oğlum bu?
Niye abi valla mavi. Mavi değil mi bu ya?
Gri değil mi o?
Mavi bende.
Bende gri.
Bu ne renk abim?
Bende gri.
Turkuaz gibi bir şey bende.
Evet işte turkuaz mavi.
Bir şey diyeyim birader.
Bende gri. HDR'da gri bu.
Ben de bu bildiğin Toros anasını satayım.
Aa köprü geliyor. Köprü abi köprü geliyor. Gelin. Pus pus pus. <laughs> Bir buggy geliyor, arkası da var.
Abi görelim de arabayı.
Gelsin.
Geldi abi.
Köprüye vursanız abi.
Arabayı patlatalım mı?
Canı bir, canı bir adam. Arabaya patlatıp bayılır. Nasıl bayılmadı?
Güzel bir direkt bak yine. Atladı suya atladı abi.
Ben suyu göremiyorum bir tanem. Siz görebilirsiniz.
Gördüm bu tarafa atladı.
Marked a location.
Su bende de HDR ama. Gibi.
Arkamız gelebilir. Kill çektiniz mi?
Kill baygın burada bir
Yok, mantarın arkasında.
Ya.
yerdedir ya abi.
Şu sudan görebilirsiniz bence siz ya. Ben suyu göremiyorum da.
Gözüküyor abi ama bayağı gittiler ha. Şuraya doğru gittiler.
Watch out!
Baydım.
Helal evlat.
Ben o kısmı tam göremiyorum.
Tamam. Buggy ile geçti biri karşıya.
Şuradan loot çekeyim ya.
Çok kesin. Abi oynayalım mı yavaştan?
Gidelim yavaştan.
Abi alanı bize çekme ihtimali de var gibi bu tarafa.
Evet evet.
Çekti mi?
Teker gibi abi ya bence.
Ben de öyle düşünüyorum. Bunu çeker.
Bilemedik. Köprüde oynayabiliriz bu oyunu
Değil mi?
Tamam.
ya.
O buggy çok kötü be Can abi.
Abi istersen bunu sen al.
Siz aynen siz buna geçin. Ben de bu zaten
Marked a vehicle.
Hı hı.
bozuk.
Abi o buggy bayağı bir dolu, haberin olsun.
Tamam.
Sıkışırsan falan.
Aracı eksiği olan var mı şimdi?
Abi biz iki Toros'lu iyi yani. Bir tane
Tamam.
Ya bir tane ateş etme şeyimiz olur ya abi.
bulursak çok iyi. Aynen aynen ateş edebilir.
Bir tık kastı bu arada, adam kasması bu.
Evet.
Önümde adamlar var. Yeni rotasyona çıktı.
Tamam.
Çekebilir miyiz tekerlerinden?
Sağdan gideceğim. Yok yok. Çekeriz aslında. Çekeriz ya. Şurada durun vurun.
Gördüm. Abi çekeyim.
Gitti mi?
Yok.
Bayağı gitti.
Lan be.
Marked a location.
Bizim ön rotasyonu atıyor sadece ya.
Önümdeyim.
Bunların arkasından bile yapışabiliriz ya çok şey yaparsa.
Daha acele etmeyelim şimdi. Sağ dolu tamam, o sağ tepe var ya hangar üstü. Orası full şu an. Önüm boş gibi ya.
12'li evlerin başı
Şu
Aha, gel gel.
var ya abi şurası.
soldaki evler dolu.
Burada bir kalacağım. Alana da göre bir bakalım ya. Şu evlere bakıp geliyorum ben. Ön evlerde kimse yok.
12'liler boş evet evet.
Buralar boş. İki, biri gelsin bana buraya.
Ben geldim abi sana.
Bence en son alanı çıkarsın abi. Alan ye ye yavaş yavaş.
Olur. Bir şey değil mi? Gel gel. Hepiniz gelin şu şeye gidelim. Şu köprü başından tutalım. Şey arkamızdakilerin hepsi geçecek ya.
Emre bak.
Şu kayanın oradan oynarız Sarı Maybet. Anladın değil mi?
Anladım abi.
Oğlum çok kaslı yıkılıyor ha.
Fazla.
Evet.
Arkamızdan gelen en az 3 ekip var abi.
Aynen aynen buradan tutarız. Köprü şeyde de var.
Buggy'lerinize dikkat edin abi siz. Bizim Toros önemli değil de. Bak Emre buradan çeker arabayı.
Bir şey değil mi? Sol tepe boşaldı. Oğlum evler de dolu.
Evet çıktı adamlar.
Şu evde dolu.
Bu arada Emre arkamıza bakabilecek misin full?
Haberim abi.
Kule arkaya bakalım.
Arkası çok doluydu.
Önümüzde hiçbir işimiz yok. Oğlum çok kritik orası. Köprüden geçebilir miyiz sizce?
Abi burası çok dolu gibi olursa diğer köprüyü deneriz isterseniz.
En son
Aynen ben de şey çıkıyor, şunu vurabiliriz.
Marked a location.
yedi ama.
O araç bile kolay patlıyordu ya. Bir şey değil mi? Şuraya çıkabiliriz. Sorry gel bir gidelim seninle.
Marked a location.
Aa, nasıl?
Oraya bir kişi çıktı abi.
Orada dolu dolu abi.
Bir kişi
Aha.
Bir girdi ama.
vardır lan. Aynen bak.
En fazla e,
Lan pencerede diyecektim tam. Bir şey diyeyim, tam size info atacağım diye yedim ya. Aklınızda var mı şey? Diğer köprüye gidelim diyorsanız bir dakika var. Çıkalım şimdiden.
Diğer köprü safe dışı kalacak abi gidelim.
Aynen bence de çok.
Burayı beklemeyelim. Diğeri safe dışı kalacak.
tamam ufaktan gidelim.
Aracın yok değil mi Crash?
Ben bu fullledim.
Yok yok abi beraber gidelim. Önümüz ev dolu olabilir. Araba falan var ama.
Boş ya.
Kıyı evlerinde bir uaz var ama.
Aa bak motor var abi önümüzde bir tane.
Vurdun onu. Vur evlat.
Canları yok abi. Çok iyisiniz be.
Helal evlat. Çok iyisiniz gel. Lan nasıl vuramadın onu?
Bereket.
Motordan. Tamam kolun kırık.
Abi niye biliyor musun işte?
Çok can gidiyor bu arada ha.
<laughs> Ne?
Ben birini düşürdüm, biri vurdu sandım seni, biliyor musun?
Abi köprüye sağ ayakla giriş yaptım.
Abi her türlü geçin abi.
Hayırlısı.
Her türlü geçmeye çalışacağız. Yapacak bir şey yok. Fight atamayız.
Evde buggy patlak. Bence sağ tepeden oynayalım abi. Sağ tepe var ya alan.
Okey. Oyna.
Tepe dolu adam var burada.
Watch out!
Tam
Tepe dolu ama.
Tamam oynarız ya.
Mecburi fight'a gireceğiz.
Fightlarız, bir şey olmaz.
adam. Oo çok kalabalıklar ha.
Sola göstermeyin ama sağdan girelim.
Emre.
Çok açıldınız.
Kafanı sok.
Arkaya geçtim, girdim.
Biz gireceğiz abi. Tepelerine çıkacağız.
Help!
Ya.
Bir ezdim.
Tam bir baygın.
Çok iyisin abi. Şurada
Tam
Watch out!
bak.
çıktım, sadece oynarsınız.
Sonuncusu olması lazım.
İki kişi var.
Watch out!
Ağaç arkası. Biz iki baygınız.
Acele etme, acele etme.
Berk abi arkadan vuracak onu.
Watch out!
Bomba da çekebilirsin abi. Cihan abi sen.
Abi bomba attım gitme.
İki baygın şey.
Tamam
Çok iyi.
Şunun tam şunun
bir baygın daha.
Son adam.
arkasında. Şunun arkasında.
Son adam.
Cihan abi vurdun onu. Çok iyisiniz be.
Abi harikasınız.
Abi o ne?
Boşa attım ya. Öleceğini düşünmedim birader.
Alana gelsenize.
Alana gir, alana, alana gir Emre.
Alana gelsenize.
Emre alana gir.
Geliyoruz abi. Sırtlar.
Aa bir şey değil mi? Beni alman lazım.
Sırtla birini, sırtla birini.
Ben öldüm herhalde yüksek ihtimal abi.
Hop,
Çok vuracak o alan.
Al, al artık Berk abi.
dur.
Ben yüksek
Tamam gel.
Alabilirim diyorsan ben de deneyeyim.
ihtimal bir daha bayılacağım.
Abi
Alırsın abi, gel abi.
Aa, tutsana abi, tut tut.
her türlü sokarız abi alana.
Berk
Sen beni
Tutsana.
Alırız alırız alırız.
abi şey Cihan abi tut.
Efe bir kit basıp geleceğim sana.
Oğlum bak dedim ya size alan çok az vurur diye.
Tamam tamam.
Kobayıyor kanka bir kere daha. <laughs> Ulan ya.
Geliyorum ya.
Ya Star ya bu işi yapamıyorsan çık git birader, bu ne ya?
Abi vallahi ya.
<laughs>
<laughs>
<chuckles>
Ha, önümüzdeki evler dolu.
Location.
Evle değil ya, sağdan girelim ya. Sağ tepe bak şuradan. Buralar bomboş. Aa biri girdi şimdi oraya.
Marked a location.
Bir dakika var seri.
Abi şimdi çekeceğim infoyu da. Ha, önümüzdeki evler çıkıyor buggy'yle.
Evle bir işimiz yok. Soldan oynayalım mı en sol tepeden?
Oynarız abi. 50 saniye. Alan alan.
Helal.
Bay.
Bir baygın.
Gelsene benimle, kim yanındaki soldan gel. Sol dolu abi, bir şey diyeyim mi? Şurada kalacağım bir tık.
Eyvah eyvah.
Sonra bir daha oynayacağız ha.
Şu sağ tepeden sanki.
Sol dolu. Sol full.
Gördüm abi.
Şu sağın çukurunu oynayabiliriz bak. Sağ çukura işaretim oraya.
Marked a location.
Orası dolu mu Cihan abi?
Değil.
Orada dolu sıkıyor ama.
Değil değil.
Bir tane araba gördüm ama.
Oynarız oraya.
Ha, kuru mu?
Sol, sağ çukurda al.
Gelsenize benimle.
Aynen eksik. O çukuru al. Çukurda kal. Tamam, sol var bak, dikkat et. Bu çukurda kal.
Adam var bir tane, gelin vuralım abi bunu.
Bak gel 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 gel, vurduk vurduk.
Gel gel. Bekliyorum ben sizi.
Help!
Canı bir, canı bir. Helal helal. Buraya al aynen. Sadece bir sis lazım buraya.
Kankam canı bir şu vurduğumun bak işaret çıkan var ya.
Nerede?
Şurada.
Watch out!
Helal, çok iyisiniz.
Bitti o.
Sağ alttaki evde biri vardı.
Bir can toparladım ufaktan.
Bize doğru yükselebilir.
Evet su aşağıya vursanız abi o şey dışı gelecek zaten.
Sağ geldi.
Sol buggy. Abi dolanıyorlar bunlar, info alıyorlar.
Çocuklar göstermeyin bir tık. Bir tık çukura inmemiz lazım. Oraya bomba bomba.
Şu tepemize dikkat edin abi.
Adam tam şurada.
Watch out!
Sağda lan o.
McLaren'ı patlatsak gider aslında o ya.
Yok yok orada değil, sağda.
McLaren patlak. Şu önümüz buggy'yi vuralım mı?
Önümüz buggy var ya, 1-2 kişi ama acele etme. Yok, yok, en son girelim oraya sen. En son girelim oraya.
Patladı sağ sağ patladı.
Bomba geldi yakın.
Yo smoke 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 abi.
Smoke'tan patla. Okey.
Arabalara vurmasın.
Nerede patlattınız siz?
Hemen sağda.
McLaren olduğu tarafta.
Headshot yedi adam.
Az.
Help!
Sol tepe vurdu beni. Smoke patlatsana bir tane.
Tuttum. Ben tutuyorum abi, 30 saniye bir smoke lazım.
Attım smoke.
Sola oynayacağız herhalde.
Smoke attım. Sola oynayacağız mecburen. Onu düşürmeye çalışacağım bir.
Güzel güzel güzel.
Thank you.
Abi.
Abi sola doğru smoke yolu yapalım mı?
Yol yapıyorum ben. Siz devam edin. Acele etmeyin. Bak bagileri çıkarsanız da ben attım oraya smoke. Tamam, smoke yolu var orada.
Bombalar geliyor.
Oy. Kötü oldu bu.
Eyvah eyvah.
Kötü oldu bu ya.
Eyvah eyvah.
Şurası.
Marked a location.
Tamam bizi unutun ya.
Şurada adam var, benzinim bitti benim de.
Sorry teksin.
Sonra abi teksin zaten.
Buradan alan dışı koşuyorlar.
Watch out!
Buradan kill alabilirsin.
Smoke patlatabilirsin abi kendine.
Tamam.
Watch out!
Alanda değilim ki.
Smoke patlat sen yine de bak solunda adam var. Bomba.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Beşincilik.
Beşinci güzel. Problem şuydu. Bak şimdi tam çıkıyorsunuz siz. Siz çıktınız, bize bomba geldi.
Evet arabayı sarsın.
Son dakika bir bomba ya.
Evet, bomba sıkıntı. Bence ilk oyuna göre iyiydik yani.
İyi de abi karşıya attı falan filan.
Evet hani zor bir alanda güzel de oynadık çocuklar. Elinize kolunuza sağlık. Infolaşma gayet güzeldi. 10 numaraydı. Destek iyiydi. Umarım hep böyle devam eder. Şimdi çocuklar ikinci maç, ikinci oyun.
Kadroya kesin gelen olacak da nereye alalım? Ringi mi yoksa evleri mi?
Burada fight kilitlenirse hayatta oynayamayız. Başka bir yere atlayalım abi diyorsanız atlayalım. Çünkü burada zaten 3 maç atacağız. 3 tura çıkmaya çalışacağız. El Pozo'ya gideriz.
Da bir abi.
Pecado'da oyun çok kilitlenir gibime geliyor abi ya.
Çok kitlenir ama El Pozo yaparsak rahat oyun oynatırız.
Bence oraya yapalım.
Evet.
Uçağı benden alır mısınız?
Turnuva olsa hani böyle uzun soluklu olsa atlanır PK diyor ama 3 maç
Bir saniye. Verme. Ayarı.
Aynen öyle.
sadece.
Soldakiler de geliyor aynı bizim gibi.
Gelsinler ya. Onlar sola inecek. Sen biraz daha ringe doğru git. Eksi araç görürsen in abicim, tamam mı?
Aynen. Abi bunlar açığa düşüyor.
Tamamdır.
Hangara indir, oradan vururuz onları.
Aç. Silah verse havada direkt vurur bu arada.
Aynen verir verir. Arttırmış şut var ya.
Vektör verdi maşallah hocam.
Abi pompalı ne ya? Ana buggy var burada, buggy'yi çekeyim dur.
Biri çok yakın süzüldü, dikkat edin bak tam nereye göremiyorum.
Hala süzülüyor. Yok.
Biri aa hala sülenler var ya. Ah lan.
Yok yok şey olmaz ya.
Hala mı?
Rahat olun. Buraya oynayamazlar.
Vektör de gitmiyor ki ya.
Loot'una tamam, hiçbir şey çıkmaz orada.
Acaba şuradan kill çekebilir miyim ya?
Alana bak, los alanı ya. Ben onları oynatmayacağım oradan.
Lan.
Abi Uaz var.
Biri baygın abi. Şu eve geçti.
Watch out!
Tekrar işaret verir misin bir tanem?
Boğaz mı gelmiş?
Uaz geldi.
Watch out!
Abi tam şu evde baygın var bir tane.
Gördüm.
Geçtiyse. O baygın.
Düştü.
Çok iyi.
Oynarsınız oraya.
Çektim onu. Canı bir abi onun.
Hiçbir şeyim yok ama.
Lan oraya oynamamız lazım aslında Can abi.
Oraya oynamamız lazım ya.
İki baygın.
Onlar bayağı sıkıntı.
Oynayalım.
Buggy ile oynasana abi.
Ben buggy de değilim.
Sanki bir tık kaldırdılar ama.
Şunu oynamamız lazım bizim.
Watch out!
L binaya. L binaya kafa atın şu.
Watch out!
Kankam
Nasıl bir şey ya?
Helal.
bir nak.
Watch out!
Nereye vurdun?
Önüm.
Çok uzak Emre o.
Çok uzak orası. Tam oraya başka geçen yoktur.
Bunlardan değil herhalde.
İki kişiler burada.
Bak şunun içinde var bir tane.
İkiler mi?
Marked a location.
Bak oraya iki geçti abi Can abi.
Harbi mi? O eve mi geçti?
Evet bir tane sağda kaldı şu an.
Oy. Güzel vurdu çocuk. Sıkıntı yok, ben iyiyim. Kaldırdılar mı sizin o adamı?
Evet evet.
Tamam geri çıkın isterseniz de.
Kaldırdılar.
İki orada var, iki burada var.
Marked a location.
Bak benim işaretimdeki hangarlara giden olmadı abi. Gidelim oraya lootlayalım bence. Ya bilmiyorum bence olmamıştır.
Gidelim gidelim. M4 bulamayan varsa işaretledim.
Senin buggy bende.
Burada bir buggy daha buldum ben.
Çok iyi be. 3 buggy olduk herhalde.
Bir şey diyeyim mi? Benzin falan abi. Fullleyin araçları, yoksa uğraştırırım. Orada market nerede?
Benzin arıyorum.
Uzakta. Yolda giderken markete uğrarız ya. Kit görürseniz abi işaretleyin ha. Bitti o takımın biri.
Abi bitti.
2'ye 2'ymiş.
I
Ben ama aynı takımlar diye düşündüm, biliyor musun?
4 tane net adam vardı da. Can abi M24 var oynayacaksan.
Hadi ver. Hadi yine isim ver.
<laughs> Burada abi. 8'i yanına almış mıydın?
Var var.
got supplies.
Minim var. Acele etmeyin ya.
Yani burada olabilir ya Efe.
Çok vurmuyor zaten.
Enemies ahead.
Çıkalım mı şuradan?
Bu arada bir tane medkit'im var. Başka hiçbir şeyim yok ona göre.
Çıkalım o zaman. İki tane. Şeyden alırız.
Sağlığımız bir tık sıkıntı.
Önümüzdeki marketlerden.
Market okey abi.
Ben geldim de market var diye iki para varmış abi bende ya.
<laughs>
Bende para yokmuş abi.
Yani adam olarak çok bile o ilk para.
<laughs> Hayda.
Abi şu kiliseye kadar rahat gideriz gibi ya.
Ah, ah PK'do önü alan.
Şuradan göre göre oynarız.
75 kişi var hala. Bir tek adam El Pozo ile Pecado da öldü herhalde. Başka yok.
Evet ya kaç? 6, 7 kişi ölmüş.
Aynen.
Maç bitsin yayına bakacağım PK'da kaç ekip atladı acaba.
Bir tane kit basıyorum.
Bandaj basardın ya. Kilise doldu değil mi?
Aa, arkamdan Uaz geldi Uaz.
Tamam.
Oynadılar abi bana.
Helal.
Bir baygın.
Help!
Aa kaçamadım. Çok iyi.
Baydım uzağa, baydım uzağa.
Watch out!
Bir tane yakın var Emre. Gel bana.
Ha, headshot'ı var abi.
Acele etme.
Dibinde mi ona göre?
Yok yok dibimde değil kanka.
Bomba attım oraya.
Beni alırsın.
Çok iyi bir bomba
Çok
Çok iyi.
geldi. Kill de geldi.
iyi çok iyi. Bitti bitti bitti.
Bitti. Kit al abi onlardan.
Direkt
Oğlum ne bomba attım be?
Abi adamsın bu arada.
<laughs>
Adamı gördüysem daha verdim bu arada.
<chuckles>
San Martin'de şey, San Martin.
<laughs>
Abi burada bayağı kit var. Sen al bunları.
Arabaya mermi atın isterseniz.
Abi arkanıza önünüze dikkat edin.
Senin bu support'un mu vardı?
Evet kanka o baydı. Nereye verdi? Aşağı verecek abi.
İnşallah abi. Ben içine verebilir lök diye ya.
Nice. Oo.
İyi abi arkadan oynarız ya.
Alt aynen sağdan arkadan oynayalım ya.
O tamam tamam.
Emre ile biz bir tık mesafemiz açık abi.
Sıkıntı yok.
Geliyoruz 500'üz.
Bura sollar falan bomboş burası. Biz rahat oynuyoruz.
Abi aşağı eve adamlar geldi Mirado'yla.
Solumuza mı?
Patlatırız çıkarken görmediyse.
Aha, sol.
Ne diyorsun abi?
Aşağı dediğiniz bizim önümüzde.
Abi Uaz'a bindi adam.
Nereye olduğunu bilmiyorum lan.
La burası mı yoksa?
Burası mı?
Lan bura mı lan?
Evet.
Aha.
Oğlum ödüm patladı.
Aa patlattık patlattık gel Emre.
Enemies ahead!
Geliyorum geliyorum.
Patlar patlar o.
Abi şu uca gidersen direkt vurursun ha.
Enemies ahead!
Oraya gidiyorum bir tanem, oraya gidiyorum.
Bro, headshot'ı var.
Şimdi
Arabada yanıyor bu arada.
sıktığın yerde mi? Göremiyorum ben. Niye göremiyorum?
Lan onu vurdular.
Atacağım.
Watch out!
Yok abi sanki vurulmadı. İşaretinde açıkta kaldı adam. Cihan abi.
Oğlum öldü o.
Öldü mü?
Abi biri arabadan atlayarak öldü.
Bir yerden vurdular. Aynen aynen öldü o çocuklar.
Şaka yapıyorsun lan. Headshot meşat yemişti bir de la.
Aa evet lan.
O arabadan atladı büyük
Püh.
Yok yok şurada öldü aynen.
ihtimalle ya. Gördüm ben onu da.
Ben birimi çek dedim. Şeyde gelmedi. Bir tane.
Aa, o şey sol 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 sol.
Sarı dikkat et.
Şurası.
Enemies ahead!
Biz alana gitsek ya, bu alan bizi yoracak ha.
Sanki solumuz. Yok.
Ha, ön evler dolu.
Evet evet solumuz solumuz.
Sağda dolu. Bir şey değil mi? Sol tepe daha boş gibi istersen.
Evet.
Sorry my bad. Şu taraf daha boş gibi.
Marked a location.
Şu taraflar.
Ben gözü karartıp gidiyorum abi o zaman.
Git git git. O çukurluk tepelik bomboş. Onun üstünü alacağız ama sol üstüne bak.
İçine mi gireceğiz?
Hayır hayır içine girme yok lan.
Yok.
Ama bir kişiyi altta
Buradan önce işte.
Buranın tepesi gelirse.
bırakalım mı abi ya?
Bekle ben bir yukarıya bakayım da bir. Bak sol tepe var.
Bunun tepesi sıkıntı olur abi.
Tamam işte burada kalın işte ya.
Location.
Emre aşağı bence sen al kanka.
Ben aldım ya.
İlk karşılamam sıkıntı.
Lan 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 adamı çekemedim.
Benim belge çekildim abi, sıkıntı yok, NT.
Önümüzde hiç işimiz yok tamam. Bir kişi buraya baksa yeter. Biz arkaya bakalım.
Abi bence de önden bize zaten gelmez kafa.
Önden kimse gelmez. Arkaya bakın. Arkadakiler hep alan dışı.
Evet. Beyler kim bana sıkıyor?
Bizim üst tepemiz sıkıntı ya. Şurada yaşanabilir bir alan var mı bilmiyorum.
Watch out!
Dedim.
Ya bu tepe saldı beni be.
Hadi be.
Yer.
Geliyor geliyor önümüze geliyor beyler.
Watch out!
Can abi dikkat et.
Help!
Çok iyi vurdu. Makro ya gel. Buraya bomba geldi abi.
Thank you.
Bomba yediniz dikkat edin. Lan lan lan. Yakın çok yakın.
Dibin mi?
Helal.
Bu baygın.
Var mı
Bir şey diyeceğim. Şu
Kanka.
başka bir yer?
önümüz çukur boş. Bak şu önümüz çukur
Marked a location.
Burası boş kankam.
boş. Şurayı bir daha info atmam lazım bir saniye.
50 saniyemiz var.
Watch out!
Bak işaret alan.
Alana bir yer Allah.
Bak şurası alan. Şuraya oynayabilirsin. Şu çukura bak.
Watch out!
Abi teksin. Emre'yleyim.
Tamam tamam gidin siz.
Sana smoke'unu atıyorum.
Ha, adam durmuş.
Ama bir tık. Üste smoke'unu atsan Emre. Emre üste smoke'unu at oğlum.
Atıyorum.
Acele etmeyin abicim.
Patlattım onu. Lan nasıl?
Vuruyorlar onu. Burayı patlatırsınız.
Bombam yok. Bitti şu an.
Sol tepeye dikkat et. Bak sol tepe görüyor. Sol
Bitti bitti oraya bitti oraya.
Bitti.
tepe sol bak.
Sabitti sabitti bro.
Sol tepeye dikkat et şuraya.
Watch out!
Boost'un var mı Berk abi?
Yok.
Cihan abi.
Boost yok.
Bir canı var ya.
Alan bize yakın ya. Şu kulübe alan. Bir şey diyeceğim. Bizden iki kişi gitsin şu kayanın oraya.
Söylemez.
Kaya iki kişi gitsin hemen. Bakan yok size.
Cihan abi sen en son beni alırsın, geçeriz beraber.
Aynen aynen. Orada kaldı biz ama onlar alanda.
Berk abi yerime bak iyiyim.
Geçelim mi abi bizimkilere?
Şurada var ya.
Watch out!
Abi dikkat et, bence geçelim, 8 saniyemiz kaldı.
Arkaya bakalım biraz. Tamam gel hadi geç. Gel.
Help!
Ben öldüm.
Nereden vurdu o seni?
Sağdan. Smoke varsa...
Smoke sıfır.
Birinin canı bir.
Bakıyorum da bana piklemiyor. Sen neredesin? Sen çok mu arkadasın?
Evet, arkamdan kill geliyor bu arada, bak şuradan. Vurursunuz bunları, safe dışı vurdunuz.
Bak bekle. Dibimizi mi vurdunuz?
Helal Emre.
Acele etmeyin.
Yok.
Galiba o değil.
Hayır o değil.
Markını sallasana. Çok iyisin.
Patladı önüm.
Help!
Sağına...
Al beni. <laughs>
<laughs>
Ama abi onu...
Oğlum!
O bayıldı abi, sıkıntı yok.
Nasıl girdim?
Emre yükselebiliyor musun oraya? Seni vuracak çünkü o.
Evet can.
Acele etme abicim, acele etme. Sis var mı? Sis at abicim buraya.
Sağına dikkat et.
Thank you. Help!
Smoke bitti.
Daha yükseldi ya.
Oo. Sağa
Sağla solun birbirine
Alandayız.
çok iyi görünüyor.
Siz de yaşarsınız.
girmesi lazım. Sağla solun birbirine girmesi. Unuttursana birazcık sorayım Ahmet kendini.
Smoke attı, o çok iyi oldu.
Evet benim geldi, bunlar öldü.
Ama safe dışı.
Abi oynuyorlar bunlar.
Ön oynuyor, ön oynuyor. Bunu vursanız abi.
Support'u var, support'u var. Tamam gösterme, gösterme, support'u var.
Çok iyi.
Help!
Hayır hayır. Ya.
Kiti bastın abi, son adam. Önündeki yakın olarak.
Dibinde abi direkt.
Buggy'nin arkasında abi.
Bomba atar mı?
Hadi be. Direkt orada aynen abi.
Aa, geri çıkıyor.
Bomba çek.
Ay, vurdun abi onu.
Vuracağım onu.
Thank you.
Adamsın abi. Adamsın abi.
Yakın var, uzağa gösterme. Bence yatın buraya.
Ay, var mı abi?
Tamam patladı. Çok iyi.
Aldım onu.
Çok iyisin abi ya.
Çok iyisin be abi.
Acele etme.
Tepede kaldı abi, tamam sıkıntı yok.
Bak önünüzdeki buggy'ye yatınca sağınız görmüyor.
Onlar kill oldu. Onlar kill, tamam mı? Acele etme.
Abi MVP ya.
Berk abi kitini bas.
Sağ alttan gidin aynen.
Arkadan gireceğiz. Arkadan gireceğiz.
Bence soldan koş abi direkt.
Ay ay. Neyse. Çok iyisin.
Burası alan.
Acele etme. Acele etme. Bana bak, bana support kal.
Abi şuraya yükselelim ya.
Bana support kal önünde.
Önümüzde.
Geldiniz.
Acele etme.
İnşallah.
Gösterme, gösterme. Kalabalık.
Bomba varsa çeksenize.
Kalabalık kalabalık, acele etme.
Bu ne lan?
Arada kalacak onlar.
Tamam. 3 vs 2'siniz abi.
Gelecekler, acele etme.
Sana support kalamıyorum abi.
Oy beni görüyor oradan.
Berk abi koşanı vurursun aşarsa.
Acele etme bir tanem.
Oo ben... Abi kayada o.
O kayada gördün mü onu?
Oradan çekti sence, attı böyle ya.
Yok lan şurada ya.
Ha. Bak orada aynen öyle.
Aynen orada. Oradaymış.
Bak o üçüncü. Şu an 2 1 2.
Tamam onlar.
Aa
Vurdu.
Solundan geldi, vurursun.
Rushlayacak abi, vurursun.
Oynarsın. Sağlık olsun.
helal helal.
Lan.
Hiç sorun yok. Hiç sorun yok dostum.
Çok iyisiniz.
Çok güzel oyun.
Çok iyi oynadınız orada ya.
Eyvallah eyvallah. Çok çok iyi oynadı. Yani ben var ya Uzi ile çok vurdu ya. Şeyde sandım onu. Buggy'de sandım. Şeyin arkasındaymış. Orada bir tane kamyon var. Onun tekerinden göremedim ben onu. 7-10 kill ikincilik. Elinize sağlık çocuklar. Chat like at kanka. Sizce nasıl chat? Bizim daha ilk oyunlarımız bu. Birbirimize alışmamış. İlk iki oyunumuz. Bence iyiydi. Bir de şimdi şöyle bir şey çocuklar. Bakın bu Türkiye Ligi değil bir de. Şu an oynadığımız lig de değil de yani turnuva ve Arapların gerçekten söylüyorum arkadaşlar.
Aynen öyle.
En güçlü, en sağ.
En sağlam, en sağlam.
Bunun bir üst nirvanası yok zaten. Abu Maşallar falan var. Ben tanımıyorum, Ersin gibi tanıyor. Onlar falan emülatör tarafından en sağlam takımları ve biz şu an birinciyiz.